Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ay çok heyecanlandım. Neyse, bugün Muğla'ya gidiyoruz. Ee, çünkü Necla dedi ki arkadaşlar dedi, yaz sahnesi çok özledim dedi, siz yapamıyorum dedi, ne olur gelin falan dedi yani. Biraz yalvardı. Dedik ki tamam yani geliriz. Sıkıntı yok. <laughs> Şaka şaka. Ne, öyle işte. O yüzden şimdi Muğla'ya gidiyoruz. Normalde işte benim on iki buçukta otobüsüm vardı ama Kamil koçum sağ olsun. kırk beş dakika rötar yaptığı için onu bekliyorum. Bir de yarım saat erken gelmiştim yani. Bu arada gerçekten e, garaja tek başınıza geldiğinizde büyüdüğünüzü anlıyor musunuz? Buram yara bu arada, ruj değil. Neyse e, tek başıma geldim. Korkunçtu, ağlayacaktım. Denizde hep kendim gidiyorum ama Uşak'ta işte hep annemler bırakıyorlardı. Şimdi annemler olmadığı için ben tek başıma geldim. Neyse, korkunç bir tecrübeydi. Öyle geldim size sırt çantamla falan böyle bir şey çekerim diye düşünmüştüm ama çok kalabalık, çok utandım. Bir de telefonu koyacak yer bulamadım. Az önce nereye koydum ben? Neyse şuraya bir yere telefonu koydum. Sonra telefonum düştü. Neyse kırılmadı. Sizin için işte böyle şeyler yaptım. <laughs> Çok uzun konuşuyorum. Umarım sıkıcı bir şey olmaz. Ee, vlog çekmek istiyorum size. Bu kadar. Muğla'da görüşürüz.
Herkese günaydın. Evet, sabahın köründe uyandım. Ee, ben güzel ülkemin en ücra köşesinde yaşadığım için her yere aktarma yapmak zorundayım. O yüzden İzmir'e gideceğim. Sonra Muğla'ya gideceğim. Öyle, bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, e, Vesile ile Ayşegül'ün gelmesini bekliyoruz. Otogardayım, bekliyoruz değil, ben bekliyorum. Muğla Otogarı burası. O iki melek buraya gelecek. Bay bay. Ee, kızlar geldi, milli selamımızı yapacağız şimdi arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bizim golleri. Merhaba. Tamam, bu kadar yeter.
Yapıyorum kızlar için ellerimle. Onlar dediler ki tahtada kesme. Ama ben onlar için her milimini, her şeyine dikkat
Her şeyde bir bahane buluyor Vesile.
Ben elimde doğruyorum.
ederek kesiyorum. Ee, burada elimin lezzeti de giriyor içine, hiç yoktur ama neyse. Salata yapıyoruz. Afiyet olsun bize. Öyle işte.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada şu anda korkunç çıkıyor. <laughs> Şimdi şu kas karanlık bir yolda ilerliyoruz.
Gitmeyelim diyorum ya.
Vesile ağlıyor.
Başımıza bir şey gelirse ben gitmeyelim dedim bir de.
Telefonu bulurlarsa arkamızdan şey yaparlar artık.
Bu videoyu izliyorsanız
Evet.
Evet, biz Kıranköy'ün yakınlarında bir yerde öldürüldük demektir.
ben gitmeyelim dedim. Ay tövbe tövbe.
<laughs>
Ne olur
Domuz mu saldırdı? <laughs>
Artık.
Hayır hayır, komik değil, komik değil.
Yani az önceki videoda da görüldüğü gibi kızlar çok korktuğu için yolumuza devam edemedik ve oradan geri döndük arkadaşlar. Yani o kadar da yürümüştük. Neyse, zarar neresinden dönerseniz kârdır. Ee, işte sonra geri döndük. Necla'ların annesinin gelip bizi arabayla almasını bekledik. Aldılar. Sonra tekrar gideceğimiz yere gittik ve işte orada oturduk böyle sohbet muhabbet. Ee, öyle. Yani normalde orası deniz manzaralıymış ama tabii biz gece <laughs> gittiğimiz için hiçbir şey göremedik. Sadece oturduk. Ama yine de çok güzeldi. Teşekkürler Necla.
Ölene kadar aşık Alamazsın, birisi çıkar onu anlayamazsın. Sen o tür oyunlara katlanamazsın. Senin bir kalbin var.
Evet arkadaşlar, ikinci günün sabahında ilk iş olarak denize geliyoruz. Burası e, Necla'nın sürekli bizim deniz kenarında evimiz var dediği ve gerçekten olan e, <laughs> deniz. E, orada üç saat falan yüzdük ama tabii ki çekim yani bu kadar video var. E, sonra acıktığımız için gözleme yemeye geldik. Gözlemeler çok güzeldi bu arada. Teşekkürler Necla. <laughs>
Ne seni ararım, ne trip atarım. Sen ne beni ovala, ne omuz ovala, İşime bakarım. Ben o nazı çekemem, günaha giremem, kötü söz edemem. Aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem.
Sonra Akyaka'ya geldik. Akyaka'da işte Ayşe ile Necla böyle saçlarına şeyler ördürdüler. Ben ördüremediğim için biraz kıskandım ama olsun. Neyse ki güzel oldular. Ayşe Hanım, Ayşe Hanım. Söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Bakın.
Saçınız çok güzel oldu. Gösterin.
Şey yapamadım, iyice saçımın içine girmiş. İşte.
Ama çok güzel oldu saçın. Böyle. Şu an neredeyiz?
Akyaka'dayız.
Evet. Gününüz nasıl geçiyor? Değerlendirin lütfen.
Süper. Çok yoruldum, yanığım. Canım acıyor ama hala keyfini çıkarmaya çalışıyorum.
Ay evet, kıyamam. Güzel, doğru yoldasın.
Mutlu olma çabası.
Tamam, şimdi diğer insanlarla röportaj yapalım arkadaşlar. Bir dakika durun. Vesile Hanım, Vesile Hanım, Vesile Hanım. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, merhaba, merhaba. Çok iyiyim.
Ee, nasıl gidiyor gününüz? Değerlendirin lütfen.
Çok güzel gidiyor ama azıcık bir uyusak beş dakika olacak gibi ama olsun yine de güzel.
Sen teknede kıvrıl bari.
Ben bir beş dakika kıvırayım orada.
Tamamdır. Necla Hanım, Necla Hanım. Ee, ev sahipliği yapmak nasıl gidiyor?
Ee, ev sahipliği yapmak gayet güzel gidiyor. Turumuz çok başarılı. Saçıma böyle şeyler yaptık. Abidik gubidik çok severim. <laughs> Ee, bu sırada tabii Ayşegül'ü de çok seviyoruz. Onun güzelliği şey.
<laughs>
Ben bununla onun gibi olamıyorum yani, düşünün.
Aşkım tamam, abartma. <laughs> Öyle arkadaşlar. Ee, peki bizim misafirliğimize puanın kaç?
Misafirliğiniz, güler yüzlülüğünüz beni bitirdi. Sadece tabaklarınızı bitirmiyorsunuz. Onda bir sıkıntı var.
Aşkım çok koyu.
Onun dışında sorun yok.
<laughs>
Çok seviyorum. Zaten ben bu kızları hep seviyordum. Öyle.
Böyle arkadaşlar, görüşürüz.
I give her all my love. That's all I.
Bir gün daha kalsam olur mu burada? Bir gün daha kalsam olur mu?
Necla spora yazıldım.
O enişte.
Gözüm gözüküyor mu?
Beraber. Bir kere gitmiştik ya.
Hı?
Az sürmüşüm ya.
De davet etti de o da ablası vardı sponsordu.
Basacaktım bak. Nasıl parlıyorum görüyor musun?
Oradan
Two hours later.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Benden olmayacak galiba. Ben bugün şey çekmeyi unuttum.
bitti, plan bitti. Bütün her yeri gezdik, kalmadı gezecek yer.
Gerçekten ama unuttum valla unuttum ya. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi Vesile bugün neler yaptığımızı anlattı, bizi güncelleyecek.
Sabah bir tane ormana gittik. Ağaçların arasında yürüyüp orada ama ormana gittik.
Bu kadar basit anlatamazsın olayları.
Oranın ne olduğunu unuttum. Neydi?
Aşıklar yolu muydu?
Sonra Aşıklar yoluna gittik.
Biz öyle bir yere gittik.
Ee, sonra biraz Necla bize köy, köyceğizi gezdirdi. İşte anılarını anlattı. Orada bir şeyler yapmış.
Köyceğiz Kordon'da gezdik. Şu an video çekmemiz lazım. Sonra geleceğiz.
Gezimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Dur daha gelmedik. Ben bugün çekemediğim için anlatacağım daha.
Daha gelmedi.
Vesile şey yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Duvara yazı yazacakmış. Ee,
Ela yazmış birisi. Batu Ela.
biz de mızraklı yazalım mı lütfen? Vesile mızraklı yazmanı. Dur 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 seni yakalayayım bir.
Mız. Mız.
Mız kaldı. Bıraklık yer açmamışsın.
Ya kıra kıra şöyle yukarı doğru yapacağım.
Oğlum şeyle yazmadın ki bu kuruyacak. Çamurla yazmadın.
Çünkü çamur olmuyor. Elime alıyorum. Oldu. Bu kadar.
Şimdi bize bunun hikayesini anlatın buradan.
Şimdi bize okulda bir grup insan demiş ki mızraklı goblin bunlar.
Şerefsizlere.
O mızrak.
Kısayız diye. Bu güzel üçümüz aynı boydayız diye.
Kısayız diye hep beraber geziyoruz diye mızrak demişler bize. O mızrak da goblinleri mi anlatayım?
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hayır hayır. En son Köyceğiz'e gittik. Necla bize anılarını anlattı.
Ee, evet Necla bize gezdiği yerleri anlattı. Biraz sıcaktı. Çok sıcaktı.
Aşı biraz <laughs> ölecek.
Birazcık açıkçası gitmeseydin keşke Köyceğiz'de okumasaydın diye düşündüm içimden.
<laughs>
Öyle. Ondan sonra nereye gittik? Sonra Yuvarlak Çay'a gittik. Yuvarlak Çay'a ayaklarımızı suya soktuk. O da buz gibiydi.
Buz gibiydi.
Ama paçalar sıvadık şu an bizim.
Evet sonra. Sonra orada içecek içtik, patates yedik, fotoğraf çekildik, sonra sallandık.
Sallandık. Sallandık, sallandık. Sonra, sonra iki saat otobüste bayıldık.
Sonra iki saat otobüs değil araba.
<laughs> Ay, arabada <laughs> arabada bayılmışım ben.
İnsanlara yanlış bilgiler veriyorsun.
Özellikle ben bayıldım.
Gerçekten Vesile arabada bir kelime etmedi biliyor musun? Ve full müzik çalıyordu. Hani biz kendimiz konuştuk, müzik de çaldı.
Arkadaşlar.
Ağzını açma. Çok çirkin çıkıyorum ya.
Şu, bu su soğuk olmasa ben ayılamazdım. Suya bir girdik zaten. Yani daha da uyumam bu saatten sonra.
Felç, felç oldum.
İki gün uyumam.
İşte bu arada şöyle nasıl göstereceğim ki?
Ayaklarımızı gösterme. Hayır hayır.
Ay ayağımızı göstermiyoruz. Yukarı göstermek gerekiyor.
Ben de bir şey derken şöyle oynayacağım.
Neyse çekemem ama şu an Saklıkent'teyiz ve ben çok etkilendim. Eğer bakın size bir hayat şeysi bu su, bu dağı bakın şu kadar delebiliyorsa şöyle bir su yok.
Biz de bayağı etkilendik.
Siz de hayatta istediğiniz her şeyi başarabilirsiniz. Buna kendiniz inanın.
Görebilirsiniz. Kesinlikle öyle.
İnanın ya.
Ve yani öyle hani biz bir metre delmemiş. Anlatamıyor musunuz? Çok delmiş.
Görmemişlik.
Yani arkadaşlar.
Uşak'ta da götürdüm sizi kanyona, böyle etkilenmediniz.
Hayır yok, burası daha iyi. Bunun içinden geçtik ya daha.
Gökçen beni zorbalamıştı biliyor musunuz? Ben dedim ki Türkiye'nin işte dünyanın en büyük ikinci kanyonu dedim. Sonra fotoğrafını gösterdim. Bu ne dedi? Su yok burada dedi.
Bir şey diyeceğim, sanmıyorum. Burası daha büyük.
Hayır mal. Ya dünyanın en büyük ikincisi diyorum ya.
Burası daha büyük.
Bana inanmıyor demek.
Bir o zaman burasıdır.
Ay. Hayır değil değil. Değil cancağızım değil. Ee, öyle işte.
Öyle. Ha, orada ne var?
Sonra ben de yani anladım Gökçen'in beni neden zorbaladığını. Gerçekten hak etmişim yani. Zorbalanmayı.
Gökçen de bizi kahveye çağırdı, gitmeyeceğiz.
Ne şey ya.
<laughs> Şaka şaka, vaktimiz yok.
Çünkü hiçbir vaktimiz yok. Gitmemiz lazım. Ama Bilge de bizim hasretimize dayanamadığı için ve kıskandığı için bize dedi ki dedi ki dedi ki dedi ki ne dedi?
Ee, kızlar dedi ne olur bir gün de ben sizi göreyim, benim yanıma gelin dedi. Tamam dedi, kırmadık.
Bizim bu gevşek. Arkadaşlar.
Merhabalar.
Yolun ortasında bekliyoruz. Neden?
Çünkü arkadaşlar e, ne oldu biliyor musunuz? Arabayı kaçırdık beş dakikayla. Sonra iki kere <laughs> kaçırdık.
İki kere kaç.
Sonra köye buraya geldik.
Dur.
Akbük'e geldik. Ee, Akbük'e geldik ve e, araba tam biz üç yol ağzına geldik. Araba tekrar <laughs> kaçtı. Arkadaşlar nazarımız çıktı bu arada.
O yüzden bekliyoruz.
Kem gözlere e, bir şey demek istemiyorum.
Şiş.
E, burada <laughs> öyle bir şey demek istemiyorum.
Götünüze girsin. <laughs> Şaka.
Buradan herkese selamlar. Görüşürüz.
Bu kadar. Denizde tekrar.
Ee, devam edeceğiz. Ee, ama bugün boğulmayacağız. Ben eminim bugün boğulmayacağız. Teşekkürler.
Ay daha buna...
Vesile zaten her zaman yere çömelmiş. Yine ne yapıyorsa Vesile.
Şu kadın beni bize otur almak
Evet. Vesile! Yüz aydınlan.
istemiyor arkadaşlar. Çok ma çok <laughs> perişan bir hal. Ay.
Bu tatilin görünmeyen yüzü. Bunlar Insta'da hiç görünmeyecek mesela.
Ay. Öyle arkadaşlar.
Ay çok sıcak ya.
Şu tabelaları çek. Öğren Milas, Akbük, A K K.
Öğreni falan çeker vallahi.
Bakın arkadaşlar. Böyle. Böyle. Bu kadar. Siz daha güzelsiniz.
Arabalar bizi almaya çalışır mı acaba?
Otostop çeksek mesela bizi alırlar mı? Arkadaşlar Ayşe'yi gönderdik, Bilge'yi aldık.
Kontenjan boşalmıştı.
Kontenjan boşalmış
Hemen doldurduk.
İki kişilik yürüyoruz.
dolduk.
Evet. Konuş bakalım biraz şey yap bize. Bugün neler yapacağız?
Arkadaşlarımı çok özlemişim.
Evet.
Birazcık düğünümüze gelmedikleri için çok kırgındım. Ama yanıma gelerek bunu telafi <laughs> ettiler.
Yalan yalan.
Bunu telafi ettiler. Onları gördüğüm için çok mutluyum.
Biz de.
Yani şu kısacık bir buçuk aylık tatilimizde bir araya gelebildiğimiz için çok mutluyum.
Vallahi be. Herkesi gördüm ben bu arada. Gerçekten. Emine'yi de gördük. Mis gibiydi.
Emine'yi de gördünüz, evet.
Emine.
Arkadaşlar e, şu an benim e, şeyim bitti. Benim gezim Bilge'nin gezisi başlıyor.
Artık ev sahibi Bilge.
Artık ev sahibi Bilge benden çıktı. Mutlu muydunuz? Ev sahipliğim iyi miydi?
Çok güzeldi.
Ama Necla o kadar gergin ve heyecanlıydı ki her yerde böyle.
İyiymiş. Gergin ve heyecanlıydım. İnsanı ağırlamak zormuş.
Ama öyle oluyor. İlk geldiğinizde ben de.
Neyse ki sıramı savdım. Sıradaki arkadaşlara başarılar.
Sıradaki arkadaş.
<laughs> Kendimi hazırlıyorum mental olarak. Ona hazırlanmam lazım.
Açıkçası ben bir tur atlattığım için şimdi sanki kendi evinizmiş gibi yani.
Allah.
Bu arada ben Ören'e girdik şimdi ben buraları çok özlemişim. Ya zaten buralar bizim değil mi?
Zaten burası sizin oldu artık.
<laughs> Neyse diyor ki arsızlık yapma.
O yüzden hiç rahatım. Bir de zaten yedi
Bizim arsızlık gerçekten.
Evet.
kilometre sahil var. Gideceğimiz yer belli. <laughs> Gidebileceğimiz yer belli. Başka bir yere gidemeyiz.
Evet, tamam hepinizi öpüyoruz. Kahvaltımızda görüşürüz.
Valizleri bıraksak sıkıntı olur.
Dedikodu yapma.
Odasının önüne.
Kahvaltılarımız geldi. Ot kemiriyor Necla.
Geviş getiriyor.
Yaratıcılığını konuşturmanı bekliyoruz. Ehad yazar mısın?
Ben de değer yaz. Tamam mı? Atalım bana sonra şu.
Mızrak mı yazacaksın?
Ne yazıyor?
Mızrak.
O ne ya?
Seni de artık bizden sayıyoruz bak.
Mız.
Rakı altı ay yazsaydı.
Mızrak ne demek?
Bizim grubumuzun adı Mızraklı Hat Görler.
Çekemeyenlere.
Kaybolur mu buradan?
Ha? Hayır. Ben de oraya getirdim.
Ne o?
Aldı.
Evet arkadaşlar.
Ya niye be hayat Hot. Aa evet, seneye hotsun, sen de hotsun. O yüzden sen de hotsun.
Evet arkadaşlar. Çok çirkin mi görünüyorum anlayamadım ki. Bakın denizden çıktık. Giyindik ve size giyinemedi hala.
Ben giyinemedim üstümü.
Saftirik bir insan olduğu için.
Giyineceğim.
Kamerayı tut sen konuşa koy. Ben bir eşyalarımı toplayayım.
Ayşegül beni az daha... Ay çok yanmışım ya. Ayşegül beni az daha öldürüyordu ya. Diyorum ki yüzemiyorum ve batacağım.
Ya yalan ya. Yatağın üzerine oturduk gidi ilerliyoruz.
Çünkü iki kişi, iki kişi bak, iki kişi dengeyi sağlayamazsak Ayşegül ve ben düşersem ölürüm diyorum.
Salak diyor ki düşeceğim. Düşmeyeceksin abi. Ya düşersen yatak yanımızda değil mi? Yatağı tutun çık abi.
Yok anlamıyor ya, anlamıyor.
Neyse bunu geri park ettim kenara.
Beni fark et dedim, ben beni bırak dedim. At şunu.
Sonra ben kendim gittim.
Sonra kendi gitti yani, ne güzel mis gibi. Yapamadım yani, yapamadım. Allah Allah. Üstüm çok gelindi zaten bugün. Öyle yani. Of, çok kızardım arkadaşlar, bu kadar yeter, hadi görüşürüz.
Kokteyli varsa olabilir.
Limonu da alabilirim varsa o zaman. Tamam mı?
Dondurma alacağız. Necla hepsinden aldı abi.
Ben ben karışık söyledim.
Hiç utanma arlanma kalmadı bu insanlarda.
Karışık mı alacağım?
Çekme çok komiyim ya.
Ya yine de karışığa döndürdüm.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz artık dönüyoruz.
Gezimiz bitmiş bulunmakta.
Necla'ya tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim kızlara geldikleri için.
Teşekkür ediyoruz ve Fatma teyze ve Volkan abiye ve Defne araba ve,
Mükemmel bir gezi. Ne dedi?
Ve arabaya.
ve arabaya ve yatağa, yatağına.
Ne, ne dedi?
İşte Fatma teyze, Vol Volkan abi.
Aa evet. Evet, teşekkürler. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Evet, teşekkürler. Öyle arkadaşlar, gezimizin sonuna geldik. Evet. Bunlar çekti sandım.
Aynen.
S S abla. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, ki beğenmeme gibi şansınız olduğunu düşünmüyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler, teşekkürler.